Nereye döndün ayı?
Allah ya senin Allah belanı versin ya. Ananı s- Allah.
Selamun aleyküm.
Bütün suç o beyaz arabada. Onu koşup bir durdurmak lazım. Yalnız burada reisler bir ciddi kavga içerisinde.
Ne oluyor öyle? O ne öyle?
Kaç günlük dünyadasın?
Ayağıma vuruyorsun. Gelme önüme sürüyorsun. Ayağıma vuruyorsun. Gidemeyeceğim yani üstüme.
Baban yaşında.
Selamünaleyküm.
Oğlum.
<laughs> Bu nasıl bir video amına koyayım? Ne oldu oğlum? Kafa kafaya duran iki tane kedi araya <laughs> haddi bildirmeye biri geldi. Sonra diğeri de cebinden selamünaleyküm deyip çay çıkardı lan. Bir dakika şu anı bir daha izlemek istiyorum.
Ne oluyor öyle? O ne öyle?
Kaç günlük dünyadasın?
Allah rızası için kavga etmeyin ya.
Önüme sürüyorsun.
Ayağıma vuruyorsun.
Gidemeyeceğim yani üstüme. Baban yaşında.
Selamünaleyküm.
Oğlum deyince ne oldu sana?
Ben de motorcuyum.
Abi.
İn arabana. Hadi.
Alsana ya.
Kaç günlük dünyasınız ha?
<laughs> Bir de aldı ya.
Bak yanımda oturuyorsun bak.
Yok ayağımda değil Motorla sen çarptın ya o da dikkat.
Ayağıma vuruyor. Ayağıma
Bir papatya çayı için arkadaşlar.
Vallahi çıkamazsın buradan bak. Vallahi çıkamazsın.
Papatya çayı.
Bak ben burada oturuyorum. Beni sırda sor.
Ya oğlum şöyle buradan çıkamazsın, <laughs> şuradan çıkamazsın. Triggerlamayın bak ne güzel. Hoca geldi. Arkadan çay dağıtanı geldi. Tam arkadaş olunacak yer ya.
Vallahi çıkartmam seni buradan.
Papatya çayı ihtiyacımız var.
Vallahi diyorum bak. Bak ben Trabzonluyum.
Ya oğlum ne diyorum, Trabzonluyum çıkartmam falan.
Ben Trabzonluyum. Buradan
Ben nereliyim bak
Ya yirmi dakika kaldı kanka.
bak seni kimse, kimse alamaz. Bana vuruyorsun, bana konuşuyorsun.
Hadi geç kaldık hadi ya. Papatya çay iç kanka. Açma şimdi.
<laughs>
Suya koyacağım. <laughs>
Çok iyi videoymuş lan.
Suya koy.
Ama şimdi bilemeyiz öncesinde yaşananı. Belki de harbiden çok sinir etti herif ya.
Yaptığın hareket beni riske atıyor abi ya. Yakınımdan geçme. Sen öyle yapıyorsun da. Yani düştüğüm zaman ben hastaneye gidiyorum.
Merak etme. <laughs> Ana amına. Ne oldu?
Abicim senin sola bakman lazım reis. Sağa niye bakıyorsun? Sağ tıkalı zaten.
Amına koyacağım.
Abla ne arabası duruyor ya?
Amına koyacağım. Ya sen ne konuşsan kamera açıktır, haksızsın, yola atlıysan konuşma. Yaya geçidi yoktur. Sus ya.
Yaya geçidi yoktur.
Sus ya.
<laughs>
Sen ne konuşsan dayı? Sen ne konuşsan? Bana kadının arasındadır. Tam sen ne konuşsa? Hata benim hatamdır. Sen ne girirsen olaya? Afgan kesmişsiniz, Polat Alemdar olmuşsunuz. Ne diyorsunuz? Tamam sen ne gitsene yoluna.
Üstüme gelmeyin amına koyayım. <laughs>
Allah Allah. Ulan hepiniz ne olmuşsunuz sen ne olmuş böyle ya? Siz memleketin abisi olmuşsunuz, gelen gidene Afgan kestiniz ya.
Bu arada motorcuda bir suç yok oğlum ya. Adam biraz hızlı gidiyor olabilir bilmiyorum ama yayaların suçu var burada.
Hayırdır ya? Ula dayı tövbe estağfurullah. Ula bu adamla tartışacağım gelmiş bana ne diyor ya? Abi hakkını helal et, bir şeyim var. Hastanelik bir şeyim var, götürürüm seni. Ya dayı bir şey dememiş gelmiş laf ediyor bana, hayırdır diyor. Ya ayıptır da.
Tersten mi gidiyor? Aa, çift şerit mi lan bura? Dur bakayım. Yo oğlum. Olayı hemen analiz ediyorum. Bir saniye. Bu işi çözeceğim size. Ulan tersten gidiyorsun. Ayıp değil mi ya? Ben burayı iki şerit sandım. Sağ taraf trafikte hani şey duruyorlar sandım. Burası onun yolu sandım ben. O zaman evet tersten gidiyor. Olmaz. Adam da doğal olarak sağa bakıyor. Buradan gelen var mı diye bakıyor. Laflarımı vırıt geri aldım.
Amına koyacağım.
<laughs> Amına koyacağım şimdi.
Siz memleketin abisi olmuşsunuz, gelen gidene Abi hakkını helal et, bir şeyim var. Hastanelik bir şeyim var, götürürüm seni.
Bak işte iki arkadaş arasına giren üçüncü şahıs kötü durumda kaldı. Bunlar bir barıştı, dayı düşman oldu şu an. Bak bunlar öpüştü, barıştı, helallik aldılar, konu kapandı. Bu diğer dayı artık bunun düşmanı.
Ya dayı bir şey dememiş gelmiş laf ediyor bana, hayırdır diyor. Ya ayıptır da.
Dönene, dönene. Görmedim. Görmedim diyor bir de. <laughs> Görmedim.
Sana mı çarptı?
Abi.
Sana mı çarptı?
Ayağından mı geçti, ben mi yanlış anladım? Üstünden geçti lan.
Ayağımdan geçti amına koyayım.
Şaka mı? Gerçekten üstünden geçti.
Bunun devamında ne oldu acaba ya? Ayakkabısının arkasını ezdi de. Baba bak Amerika'da ya, ya anlattım bu defalarca ama yaya yolun herhangi bir yerindeyse fark etmez. Yolun ortasında bir yürüyorsa duruyor. Ben o kıza hala korna bastığım gün adına özür diliyorum. O ara gazı verip onu korkuttum. Arabanın içine girip beni dövmediği kalmıştı. Sonra gayet Türk kafasıyla dedim ki burası araba yolu. Sen ne yapıyorsun burada dedim. Yaya önceliği varmış. Öyle tıpış tıpış geri döndüm amına koyayım.
Arkadaşlar ben gidiyorum, hakkınızı helal
Onu Kamil abi bana anlatmıştı. Dedi ki oğlum dedi eğer bir insan varsa mesafeni koruyup bekleyeceksin dedi. Herif dedim yolumu katlediyorsa yapacak bir şey yok. Polisi arayacaksın dedi. <laughs> Koyayım dedim bu nasıl bir şey ya. Biz böyle görmedik.
edin. Amına bu kadar mesaimiz var.
Ah siktir.
Nereye gidiyorsun der bir insan.
Sen neredesin? Sen nerededir? Sen bu milleti görmemiş mi?
<laughs> Kız arkadaşım nerede benim anne?
Kanka telefonum yok.
Aa chat niye yok ekranda ya?
Bir araysan arasana beni.
Pardon.
Ananı
Ya Allah'ım ya Rabbim ya Resulallah ya. Sabahtan beri bunlarla uğraşıyoruz.
Canımı giriyorum baba, ne yapıyorsun?
Abi önüme kırdı ya. Abi ben ne yapayım? Ben yolumda gidiyorum. Sen önüme çıktın orada. Yol üstünlüğü bende.
Dükkana girecektim baba.
Hem geliyor önüme kırıyor, bir de laf ediyor ya.
Manyak o buranın manyağı.
Burada mı
<laughs> O buranın manyağı ulaşma ona.
oturuyor?
Şu sokakta oturuyor. Ehliyeti bile
Ya.
<laughs> Ne ne ne?
yok, o buranın manyağı.
Burada mı oturuyor?
O ne verdi oğlum ona ayaküstü? Ne oluyor şu an ya?
Şu sokakta oturuyor. Ehliyeti bile yok onun. Sapığın teki.
Ne kadar abi bu? Ha?
Şanslı günündesin, bizden olsun.
Valla.
Kupon var.
Sırası mıydı lan kumarın? Ne güzel Umre'ye gidecektim.
Baba nasıl görmedik biz onu?
<laughs>
Samet. Dur dur.
Ya tepkiler çok iyi ya. Baba nasıl görmedik onu amına koyayım. Ya kaşkayım var koymuşsun arabaya tatlı tatlı. <laughs> Bir tane geliyor dümdüz çarpıyor ve iniyorsun. Diyor ki baba nasıl görmedik bunu amına. Polis mi?
Buyurun hocam.
İşte benim bir arkadaşım böyle çok pis dayak yedi ya. İnanmadı polis olduklarına, sivil olduğuna. Polis de yapıştı bunun peşine üniversite çıkışında. Dur dediler durmadı, dur dediler durmadı. Kaçtı maçtı bir şeyler yaptı böyle. Yani kaçırılacak sanmış. Kimlik falan da göstermemişler, hiçbir şey yapmamışlar. Amına koyayım. Ya dövmemişlerdir de uyarmışlardır diyeyim.
Şöyle kenara çekeyim abi.
Tabii abi kimlik göstermeleri lazım. Burada bizi poli- izleyen polis arkadaşlar vardır. Ya bir tane beyaz sivil bir araba geliyor. Ben polisim dediği zaman tamam abi buyur abi diyemiyorsun bazen. Güvenemiyorsun, ne olduğunu bilmiyorsun ki artık. Polis kıyafetiyle gezen dolandırıcılar var oğlum.
Ama uğraştırıyorsunuz.
<laughs>
Yanınca sağda bekler misin?
Efendim?
Işık yanınca sağda bekler misin?
Yanınca sağda
Tamam abi. Aa, çok gergin, çok gergin. <coughs> Aa.
İz üstü köpürür.
ehliyetini görebilir miyim?
Tabii ki.
Tam teçhizatlı görünce seni dur.
<laughs> Teşekkür ederim.
Kolay bulunmuyor böyle tam.
<laughs> Abi çok sıkıntı ya motor.
Abi bir çakacan gibi cezayı ama.
Evet, motorcularla motorcularla sıkıntıdayız ya.
O yüzden elimizden geldiğince evet.
Beylikdüzü'nde iki tane e, Instagram kanalı olan var. Bayağı da böyle şey takipçi sayısı var. Biri sen misin yoksa
<laughs> Yok abi ben Twitch yayıncısıyım.
onlardan?
Ee,
Sürekli video paylaşıyor buralardan.
buralarda
<laughs> Buralarda
ben paylaşıyorum da buralarda mı? Buralarda çok patlayan video mu?
Köpeğe böyle yürü git lan falan.
Siktir git.
Ha, o benim arkadaşım.
Yakup'ludur.
Evet evet, o benim arkadaşım.
arkadaşım abi açık adresini vereyim abi.
<laughs> Evet evet.
<laughs>
Ben de mi bir kanal açsam diyorum böyle.
Hocam bence çok güzel olur. <laughs> Bunu paylaşsam sıkıntı olur mu?
Yok, sıkıntı yok.
Tamam, teşekkür ederim.
Reis ya.
Size hep böyle denk gelse keşke. Şimdi tekerde geçmem yok mu? <laughs> Şaka şaka.
Ha, geç kanka geç.